Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth in.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar ve bugün sizlere Minecraft 1.8 incelemesini sunacağım. İlk başta en arkadan başlayarak bloklara göz atalım. Bir sürü yeni yeni blok geldi. Donma için özür diliyorum. Fakat altta video renderlanıyor. Yağmur o dursun ya. Neyse. Granit eklendi, yer altında bulabilirsiniz. Ve cilalı granit. Diorit yer altında bulabilirsiniz gene. Andesit ve Coarse Dirt. Andesit'i yer altında bulabilirsiniz fakat Coarse Dirt'ü galiba bulamazsınız. Tam bilmiyorum. Dolu süngerler geldi ama nasıl boşaltılacağını ben bilmiyorum şu anda. Neyse. Sea Lantern geldi. Denizlerde bulabilirsiniz. Dark Primist. Bunda bir çeşit bir balık eklendi yeni oyuna. Onlardan çıkan bu üçünü o aletle yapıyorsunuz. Bak, mesela Dark Prismarine, Prismarine Brick ve Prismarine. Bir de Red Sandstone eklendi. Şimdi yavaş yavaş kapılara gelelim arkadaşlar. Kapılar her odundan farklı kapı yapılıyor. Hemen tanıtalım. Spruce Door orman ağacından, karlı biyomda çıkan ağaçtan yapılıyor. Birch beyaz odundan yapılıyor. Jungle yağmur ormanlarındaki ağaçlardan yapılıyor. Dark Oak ağacının olduğu yerlerde oluyor. Yani o odundan oluyor. Normal kapı duruyor hala. Iron Door zaten biliyorsunuz ve Akasya kapısı. Bunlar da redstone gerektirmeyen kapılar ve Iron Trapdoor eklendi oyuna. Bu da redstone'la çalışıyor. Şimdi fence'lere gelelim. Fence'lerde gene aynı öteki kapılar falan gibi hepsi değişik tahtadan değişik tip oluyor. Gördüğünüz gibi bunları tek tek tanıtmaya gerek yok. Bir de zırh askıları eklendi oyuna. Burada boş yer kalmıştı. Ben de zırh askılarıyla doldurdum. Mesela zırhlarınız var. Ağırlık yapmasını istemiyorsunuz. Çıkardınız. Ama sandığınıza yer kaplıyor. Hop, hop, hop ve hop.
Hop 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 ve hop. Tamam, o kadar. Ve akasya şeyi. Fence gate'ler de gene aynı. Ve şimdi gelelim oyuna eklenen hayvan. Aa, bir dakika arkadaşlar. Slime block koymayı unuttum. Slime block, slime block, slime block. Slime block ise bize zıplamaya desteği veren bir bloktur. Üstüne geldiğimizde zıplama oranımız artıyor. Mesela ben şuraya 9 tane koyayım. 8 tane slime ball'dan yapılıyor. Zıplıyor. Bir tane 8 tane slime ball'dan yapılıyor. Evet, zıplama kalitemiz artıyor gördüğünüz gibi. Bir de oyuna yeni bir iksir eklendi. O da zıplama desteği veriyor artık. <laughs> Mesela içelim bunu hemen. Evet. Evet, yeterince fazla zıplayabiliyoruz. Şimdi şurada bannerlar var. Bannerların ne işe yaradığını ben tam bilmiyorum. Fakat bir işe yarıyordur elbet. Şimdi oyuna yeni eklenen canavarlara bakalım. Guardian ve Endermite alacaktım. Çünkü onlar ikisi kaçtı. Endermite böyle küçük, oyun peaceful'daymış. Easy alalım. Böyle küçük bir canavar ışınlanıyor. Ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Öldürüyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. Guardian dediğimiz bir balina gibi bir şey. Suda yaşıyor. Böyle. Mesela yanına gidin. Sizi içine çekmeye çalışacaktır. Bize bakıyor. Bizi çekmeye uğraşıyor ama çekemiyor. Evet. Daha demin arkadan gelen sesler için özür dilerim ve koyunları neden koydum buraya? Koyunlardan da artık et çıkıyor. Bakın şimdi. Game Mode 0 alalım. Game Mode 0 aldım. Kestim koyunu ve iki tane koyun eti. Ne güzel. Evet. Bir de tavşanlara geçelim. Hemen şöyle kıralım. Tavşanlar çabuk kaçıyorlar. O yüzden hemen koymam gerekiyor. Heh, tamam. Şimdi tavşanlarımızdan deri ve et çıkıyor. Çıkan eti isterseniz güveç yaparsınız. İsterseniz ama hani hep çıkmıyor. Çıkmıyor la, et çıkmıyor. Çıktı. Evet. Raw rabbit yani tavşan eti diyor. Buradaki tavşanı da keselim. Ha, bundan da çıktı. Bazen deri de çıkıyor ama deri her zaman çıkmıyor. Lan lan lan. Ha, deri çıktı bundan da. Deri şu anlık bir kullanım amacı yok sanırsam.
Hop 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 tavşan. Ay, kara tavşan. Hop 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 hop. Tavşan nerede? Burada. Evet. Arkadan gelen ses için çok özür diliyorum arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Evet. Arkadaşlar. Orada niye ışık var öyle? Vay! O blok ışık veriyor demek ki. Mesela kıralım. Vay vay vay. Neyse. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra Hexxit veya Tekkit'den ikisinden birini çekeceğim ve video atacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz ve yorum atarsanız sevinirim. İyi günler. Hoşça kalın.